İlişkiyi biliyorken sizi izledim. Senin o tavırlarını gördüm. Aynı masada otururkenki halini, tavrını hiç hata yapmış bir adam gibi değildin. Resmen bu durumdan zevk alan pişkin bir adam gibi oturuyordun.
Merhaba. Merhaba. Havaalanına.
Zeynep. Zeynep. Nerede bu ya?
Yasak Elma analizimize devam ediyoruz. Videomuza geçmeden Yıldız intikam almaya devam etsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Yıldız hırs yapıp Doğan'la Ender'i ayırmaya çalışacak. Ama pek etkili olmayacaktır. Ender dediğini yapıp Doğan'dan hamile kalacaktır. Zeynep ise Engin'le evlenecektir. Bu evlilik aşka dönüşecektir.